Oğlum.
Çok güzel oldu. Uy deniz gözlü kız. Ha bu kadar güzellikle seni nasıl almadılar kocaya?
Vallahi ben de bilmiyorum.
Ne olsun ben senin torunumu alayım olmaz mı?
Olur mu bilmem.
Olur olur. Hem de bizim eve orası burası aranları bakarsın da.
Fadime teyze merhaba.
Merhaba.
Senin torununun motoru var mı?
Ha o nasıl sorudu?
Hanımefendi motosiklete binmekten çok hoşlanır da o yüzden sorayım dedim.
Motoru yok ama bir tane takası var memlekete.
Güzel. Bu sefer de takaya biner gidersin ha.
Aman ne komik. Gel Fadime teyze.
Al kazın seninle ne zoru.
Ne bileyim uğraşıyor işte benim.
Her güzel kıza böyle edersen evde kalır. Ben sana diyeyim, emir boyu evlenemez.
Ve asi kız gider.
Ne bu kafandaki? Ben de halktan biriyim tribimi.
Ne diyorsun yine?
Kafandakini diyorum. Bugün hastanede dövecek adam bulamadın, yerel kıza mı geçiş yaptın?
Saçma sapan konuşacağına git hastanla ilgilen.
Yalnız sen bana emir veremezsin biliyorsun değil mi?
Çek elini.
Ne yapacaksın çekmezsen vuracak mısın bana? Olur vur.
Bırak Bahar. Gidip senin hastalarını kurtaracağım.
Ben senden çok daha iyi okullardan mezun oldum farkında mısın?
Bir işe yaramamış ama. Demek ki daha çok çalışman gerekiyor. Tıpkı zamanında benim yaptığım gibi.
Oh, gördün mü?
Sen hele bir Ali Asaf'la beni yan yana gör de bakalım o zaman bu havaların ne oluyor.
Bahar, Bahar. Kamyon şoförü için ilaca başladım.
Tamam devam et.
Tamam.
Bana bak sık sık da kontrol etmeyi ihmal etme.
Tamam, tabii.